Arkadaşlar. Bugün oyun... Bir önceki videoda oyunu bitirmeye çalışıyordum. Ben koydum. Siz gelmeden bir Ender Dragon kestim. Normalde yep çekmiştim bu video. Ee, dep depolama alanımda bir sıkıntı çıktı. O yüzden baştan başladım. Ama siz kesimi görmediniz diye üzülmeyin. Arkadaşlar çok sıkıldım. Ama hiç beni patlatmadan indim. Ve öyle prolog yaptım. Ya da direkt şuradan çıkabilirmişim. Abi Ender'a var. Ya bir yarısı gitmiş ki. Gel gel gel. Ana o ne? Ben oraya gitmek istiyorum. En iyisi bir tanesini peşime takayım şunları. Geliyor. Vuramadım. Arkadaşlar bu ne biçim bir tane. Hayır yok. Abi. Arkadaşlar neyse oyunu bitireyim. Bırakacağım zaten. Ama tek onu istiyorum ya. Ama şimdi bitiremezsem. Evet arkadaşlar ben hemen bitireyim. Gel. Yoksa sinirim bozulur. İki saattir öldürmeye çalışıyorum. Geri. Allah. İki saattir buraya gelip şunları öldürmeye çalışıyorum. Ben iki saattir kestiler. Bir tane öldürdüm çıkardım. Gördünüz. Gördünüz. Yine engellediler beni. Gel sen. Sen gel. Sağ ol. Sen yetersin bana. Sizi... Hey! What's up? Hey! Allah belanı. Çık çık. Allah belanı öldüm. Öldüm. Rahatlıkla öldüm. İndirmedik benim telefonu. Arkadaşlar şimdi utanmasam yaratıcı moddan gideceğim hemen. Çok çok sıkıntı çıktı. Arkadaşlar ya. Aa! Sıkıntılı. Bu taraf değil. Bu taraf. Ha! Canım dostum. Hepsini öldüreceğim. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Karate vuruş.
Geri tepme. Allah. Gel sen şöyle. Gel sen şöyle. Lan gitti deme ya. Allah buradaymış. Abi çıkmıyor. Çıkmıyor ya. Abi beni hayattan soldur. Ay, sıkacağım ya. Ya en azından. Sıkamıyorum da. Allah bu gözlerim neden vardı bana? Ya abi göremiyorum. Oh! Arkadaşlar bu ne ya? Bir önceki videoda da böyle. İlk saat endermenleri kesip onları gideceğim ha. Endermenler uğraşmıyor. Gidin. Bir dakika. Bu video bitecek. Arkadaşlar ben bunu Endermenleri Endermenlere küfür küfür diye yazacağım ya. Endermenlere küfür yazacağım. Skyblock son değil. Endermenlerin Allah belasını versin yazacağım ya. Ya abi! Ya abi! O Enderman. Dur Enderman. Güzel bir yere geç. Sana bakayım. Bakayım. Oo. Oo tamam tamam gel şu. Sen yapacağın şey. Gitti. Gitti ya. Arkadaşlar ben birazdan geliyorum. Arkadaşlar birkaç Enderman kestim. Şuraya gideceğim. Tutmadı ölüyorum. Tek. Arkadaşlar sizinle yapacağım. Bitmiyor şu oyun, bitmiyor. Ya gıcık oyun ya. Gir şuna. Vur bir Enderman. Git ona. Öl. Aha gidiyorum. İşte gidiyor. Ho! Oh my gosh. Bakalım bloğumuz var mı? Hiç Enderman'le uğraşmıyorum. Enderman'lar Enderman'dir. Ama şuradan bir yukarı çıkayım. Hmm, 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 hmm. Lan. Allah beni kör etmesin ya. Ah!
Hı, güzel. Dedim, dedim. Dream, dream, dream. Bende dream şansı yok. Bende dream şansının tam tersinin şansı var. Arkadaşlar gerçekten ben kılıcımla tam bir tanesini vur. Koş. Teşekkürler. Arkadaşlar. Oyun bitti. Bım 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 bım. Dedim. Dın dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın dın. Dın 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 dın. Arkadaşlar. Oh! Dın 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 dın. Dararat. Dın dın. Arkadaşlar son. Dan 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 dan. Bütün zırhlarımı şuranın kadar böyle yaptım. Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Like. İki like. Devam.